İkra sever mi elma? Sevmez misin? Çilek sever misin? Muz sever misin? Muz sever misin? Vay, harika. İkra yatağında uyuyor. İkra akşam nerede uyuyor? Yatağında uyuyor İkra. Piş, piş, piş. Ama önce ne yapıyor? Eşofmanlarını giyiyor. Eşofmanlarını giyiyor değil mi? Ah, burada başka ne var? Metehan çorba içiyor. Metehan yemekhanede çorba içti mi? Metehan çorba içti mi İkra? İçti mi? Sen içtin mi? Aferin sana. Metehan çorba içiyor. Huu. Harikasınız. Ondan sonra annesi, kimin annesi olsun? İkra'nın annesi olsun. İkra'nın annesi turta yapıyor. İkra'nın annesi turta yapıyor. İkra turta sever misin? Kek sever misin? Oo, çok güzel olur. Çok güzel kekler. Pekala, burada arabayı gösterin bakayım bana. Evet, sen göster. Harika. Metehan arabaya biniyor. Metehan.